Balkanların dikkat çekici yanı üzerinde de durmak gerekiyor diğer yandan. Hani Karadağ'dan gitti Sedat Peker, Arnavutluk'ta daha önce de pek çok özellikle Gülen cemaati ile bağlantılı olduğu iddia edilen kişiler Arnavutluk üzerinden Türkiye'ye getirildiler. Balkanların sadece Türkiye'nin de değil, Batı Avrupa ülkeleri de dahil olmak üzere dünyanın bir kısmının mafyatik ilişkiler, gerilimler ve hatta çözümler açısından bir laboratuvar gibi, saha gibi kullanıldığı görülüyor, ortaya çıkıyor.
Balkanlar ve Kafkaslar desek herhalde yanılmayız, değil mi?
Evet, Kafkaslar da dahil buna. Kafkaslar ve Balkanlar, hatta bazı Orta Asya cumhuriyetleri. Geçtiğimiz günlerde Sırbistan'da nam yapmış, ün yapmış bir mafya liderinin de Türkiye'de öldürülmüş olmasını bunu bitiştirmek gerekiyor. Yani Balkanlarda bir havuz var ama o havuzun alışveriş yaptığı, en çok alışveriş yaptığı kaynak Türkiye gibi görünüyor. Bu da önümüzdeki dönemde özellikle eğer bu konular daha açık, net sorgulanabilirse karşımıza çıkacak diye düşünüyorum.
Buraya ben de bir ek yapmak istiyorum. Balkanlar, Kafkaslar, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs, Türkiye'yi merkez alacak olursak bunlar da çeperler.
Evet.
Bu kara para, işte Azerbaycan'ın petrodolarları yasa dışı işlerde ciddi şekilde bir bütün gibi, birilerinin bazı ülkeler bazı ülkelerin hinterlandı gibi böyle bir ağ söz konusu.